Merhabalar, ben Dentavis Diş Polikliniği kurucu hekimlerinden Miraç. Biz Dental Konsept ile bir referans üzerinde tanıştık. Tabii bu süreç bizim için çok e, karışık bir süreçti fakat başından sonuna kadar bu süreci çok iyi yönettiler. Dükkan tutulmadan önce biz irtibata geçtik. Hangi dükkanı tutmamız gerektiği konusunda bize yön gösterdiler, yol gösterdiler. Bu dükkan hakkında da tutmaya karar verdiğimizde gelip incelediler. Uygun mudur, klinik olur mu bu dükkandan? Çünkü e, klinik kurulumunda ruhsatsal ve mevzuatsal sorunlar çok ciddi boyutlarda olabiliyor. Hatta klinik kurulumunda yanlış bir şey yapıldığı zaman başında o klinik gerçekten çok uzun süre uğraştırabiliyor. Bu e, dükkanı tutarken de biz onlardan bir danışmanlık hizmeti aldık. Bu konuda yön gösterdiler ve dükkanı tuttuk. İlk irtibata geçtiğimizde bir öncül fiyat ve aralık verdiler ünit sayısına göre. Bu dükkanı tuttuktan sonra bir render üzerinden bize bir sunum yaptılar. Yaklaşık bir buçuk iki aylık bir süreç içeren bir planlama proje yaptılar ve uygulamaya geçtiklerinde başından sonuna kadar bütün render'daki ve bize sundukları, vaat ettikleri bütün her şeyi yansıttılar kliniğe. Süre olarak da iki ay içinde kliniği tamamladılar. Sonrasında ruhsatsal süreçlerde de İl Sağlık ve Müdürlükten geldiklerinde bu klinik hakkında örnek klinik gibi bir ifadede bulunmuşlardı. Yani ruhsatı biz kusursuz bir şekilde aldık. Kliniğin işte e, mimari ve inşaatsal kısmı tam vaat edilen sürenin hatta bir hafta öncesinde bitti. Sonraki kısımda da ruhsatı hiç aksatmadan, çünkü teferruatlı bir süreç, ruhsatsal süreçler biraz daha ağır işliyor. İl Sağlığın e, buradaki e, hızına bağlı olabiliyor ve genel olarak zaten çok e, dikkatlice yapılması gereken konular olduğu için bütün mevzuatlar, uygunluklar, klinik kurulumu çok çok önemli olduğu için e, hastalara da bu hizmeti en kaliteli bir şekilde sunmak için tabii onlar da il sağlıkta çok dikkat ediyor. İki ay içinde sonraki kısımda ruhsatı aldık. Hızlı bir şekilde işlemeye başladık. Çok güzel bir klinik yaptılar bizim için. Biz de hizmete bu şekilde devam ediyoruz. Teşekkür ederim.